Manisa Özel Şehzade Mehmet İlkokulu tarafından düzenlenen Babalar Çocukları İçin Yarışıyor isimli yarışmanın finali yapıldı. Okulun spor salonunda düzenlenen turnuvada babalar ok atma, dart, pipon topunu üfleyerek minik kaleye gol atma, minyatür kaleye ayak topuğuyla gol atma, basketbol gibi oyunlarda yarıştı. Yarışmada anneler ve çocuklar tezahüratlarla babalara destek oldu. Yarışmanın sonunda finale kalanlar madalyalarını alırken ilk beşe giren babalara çeşitli hediyeler verildi. Veliler arasında kaynaşmayı sağlayan yarışma aynı zamanda babaları da kısa bir sürede olsa çocukluğuna döndürdü. Manisa Özel Şehzade Mehmet İlkokulu Müdürü İrfan Demir şunları söyledi.
Kaynaşma ortamı oluşturmak düşüncesiyle arkadaşlarla beraber planladığımız bir yarışma. Bir aydır ön elemeler devam etmişti. Bugün velilerimizin katılımıyla birlikte final yarışmalarını yapıyoruz. Biz amacımıza ulaştığımızı düşünüyoruz. Onlarla beraber vakit geçirmek, öğrencilerimize sportmenliği, centilmenliği, fedakarlığı öğretmeleri açısından güzel bir çalışma olduğuna inanıyoruz. Bu tarzdaki çalışmalarımızın devam edeceğini ümit ediyoruz inşallah. Buna benzer değişik sosyal faaliyetlerimiz her alanda olacak.
Kızım okuyor bu okulda. Yarışma aileleri birleştirmesi açısından güzel, eğlenceli, çok güzel vakit geçiriyoruz. Tekrarını her yıl diliyoruz bu yarışmanın.
Babam şu an yarışmada biraz kötü gidiyor ama yine de olsun.